Arkadaşlar merhabalar. Bugün 23 Haziran 2021 Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi biraz önce bir İngiltere'de, Londra'da bir ilan paylaşılmış. Ceset depoları ile ilgili bir ihale şeyi, ne diyelim, ilanı. Ekran görüntüsü olarak var. Ben emin olmak istedim. Bir link olsun istedim. Linke ulaştık. Şöyle tıklıyorsunuz. Böyle tıkladık. Tamam, şu. Şu gördüğünüz, bakın. Şöyle bir ilan. Şimdi arkadaşlar ilanın konusu şeyle ilgili, geçici ceset depo servisiyle ilgili. Bir 4 yıllık ihale ilanı, şeyi öngörmüşler. Yani cesetlerin, ölümün artacağını öngörmüşler. Şöyle hemen hızlı hızlı geçelim. Temporary Body Storage Service demiş şurada, hemen şey yaptım. Geçici ceset depolama servisi. Westminster şey yapmış belediyesi, council'ı böyle bir ihale açmış. İhalenin şartları işte fiyatı 6 milyon sterlin. Tekrar ediyorum, diğer şeyden, paylaşımdan farkının ekran görüntüsünün olmaması. Yani bir linkle giriyoruz. Hatta linkimiz burada, bakın. 37 diye bitiyor. Bid Stats UK Tenders ihaleler 2021 demiş. Ben yine şey yapayım bunu, kaybederler maybederler. V 23 23 700 slash kesme 752 55 03 37 37 337. Tamam. Şimdi hızlı bir geçelim önce şeyi. İlanı bir görelim. Bakın burada bir harita var. En dibi, yani işte şey South West, Güneybatı, parlamentonun olduğu yer Londra yani. Londra ve Londra'daki 32 ilçeyi şey yapıyor, kapsayan bir ilan. İşte bir tane bayırı var diyor.
Yani alıcısı demek istedim, pardon. Bir tane alıcısı var. O da şey işte Westminster City Council, parlamentonun olduğu yerin çevresindeki belediye. Burada da açıklamalar var. Onlara bakarız şimdi. Evet. Ekran görüntüsü değil bu. Hemen hızlı hızlı bakıyoruz. Şurada sektör diyor. Construction, inşaat yani. Ne zaman yayınlanmış? 10 Haziran 2021'de yayınlanmış. Yani aşağı yukarı 13 gün, 13 gün önce yayınlanmış. İş ne zaman delivery teslim oluyor? 2025'te. 2025'te. Bu işe başvurma, yani bu ihaleye başvurma 12 Temmuz'da, 12 Temmuz 2021'de. Tamam mı? 4 yıllık diyor süre. Şu şeyi fiyatı işte değeri 6 milyon sterlin yani bu iş için. Hemen burada da içindekiler, yani neler olduğuyla ilgili geçici ceset depolama servisi, sağlık, işte sosyal binalardan bahsediyor. Local body storage capacity, yerel şeylerle de ilgili, yerel ceset kapasiteyle ilgili, temporary body storage yine aynı şekilde geçici ceset depoları, temporary body storage facilities yine geçici şey işte ceset ne derler üniteleri diyelim, üniteleri. İşte ölü yakma yerleri, crematorium and public convenience diyor, halkı ilgilendiren. Structural products, işte inşaatla ilgili yapısal bir ürün olacak. Londra Belediyesi. Ondan sonra işte şurayı önemsemişti geçen arkadaş. Evet arkadaşlar, paylaşan kişi de işte ekran görüntüsünde paylaşan kişi de şurayı önemsemiş. Şeyden aşırı bir ölüm bekleniyor. Bir öngörüde bulunuyor. Yine tabii bu ölüm neyle ilgili olabilir? Soruyoruz tabii yine. Aşılarla ilgili mi olabilir? Aşı olanlarla ilgili mi olabilir? Çünkü bir bekleniyor yani, bir garanti var yani 4 yıl. Bir garanti var. İşte event of an excess death situation demiş. Aşırı ölüm bekleniyor.
Ve kırmızı işaretlemiş bakın uyarı. Yani kırmızı Londra'nın bu burası Londra. Ve 32 ilçe kırmızı işaretlenmiş. 32 ilçe London Borough. Bakın şurada London 32 ilçe diyor. Tamam. <clears throat> Ama serbest bırakıyor. Yani ilçeleri serbest bırakıyor. Uyarsınız uymazsınız diye. Bakın referansını da ben şuraya kaydedeyim. Kaybolur maybolur. Referans demiş şurada bakın şey yaptım üzerine. Highlights işaretledim. Referans numarası burada. Capitalsourcing.com ve Westminster Government UK buradan giriliyormuş. Bakın bir bakalım. Şöyle hop girdik. Nereye? Westminster City Council'a girdik. Of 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 kaynıyor kaynıyor kaynıyor. Covid-19 kaynıyor. Vay vay ne kadar istekliler ya. Ne kadar istekliler. Ve diğerine de bir de şey yapalım. Diğer kaynak web sitesine bakalım. Capital Sourcing. Oraya da bir tık yapalım. Açılmadı. O niye açılmadı? Yakında bu da açılmaz ha, ben size söyleyeyim. Bir daha bir şansımızı bir daha deneyelim. Şunu aşağı alayım. Kapatayım. Şunu da kapatayım. Tekrar yukarı çıkayım. Bakın Capital Sourcing.com'a bir daha yok. Girmiyor. Yakında neyse bunu kaydettik ki herhalde şey olur bu. Evet, durum bu. Evet arkadaşlar, bugün 23 Haziran 2021 Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Bir paylaşım gördüm. Ekran görüntüsü diye pek güvenmedim. Dedim linkini alayım. Linke tıkladık işte. Şurası çıktı. Şöyle pardon bir daha şey yapayım. Şöyle bir daha. Evet, linki bu. Herhalde kaybolmazsa. İşte bir şey bir toplu ölüm tahmin ediliyor Londra'da. Bunun için geçici ceset şeyleri ne derler depo servisi için bir ihale açılmış. İnşaat belli yerler açılacak. Sayfa bu arkadaşlar. Bakın iki sayfa zaten şöyle hemen bir de aşağı indik. Şurada kırmızı diye göstermiş. Şurada açıklama var. Şöyle iniyor. Buradan artık isterseniz çevirirsiniz. Bakarsınız. Fazla da kafa ağrıtmayalım. Şöyle. Burası da referans numarası burada.
Durum bu. Bunu kayda geçeyim dedim. Kaybolmadan. Yani demek ki bunların bir bildiği var. Bir toplu ölüm bekliyorlar. Nereden bekliyorlar bunu? Bilginiz olsun. Bilginiz olsun.